Senato Bankacılık Komitesi'nde açıklamalarda bulunan Fed Başkanı Jerome Powell, Fed'in faiz indirimi konusunda aceleci olmadığının altını çizerken, Amerika hisse senedi piyasaları bugün açıklanacak enflasyon verisi öncesinde dalgalı bir seyir izledi. Powell ayrıca istihdam piyasasının enflasyonu etkileyen önemli bir faktör olmadığını belirtirken, gümrük politikası hakkında şu an için spekülasyon yapmanın çok mantıklı olmadığını belirtti. Cuma günü açıklanan verilerin ardından faiz indirimi beklentisi Temmuz ayından Eylül ayına kayarken, piyasalar Fed'in bu sene sadece bir indirim yapacağını fiyatlıyor. Dün Amerika tarafında açıklanan önemli bir ekonomik veri bulunmazken, tahvil piyasalarında ise satıcılı bir seyir hakimdi. Avrupa hisse senedi piyasaları salı gününü kazanımlarla tamamladı. Euro Stoxx 50 endeksi %0,61 primlenerek 5390 seviyesinde seansı tamamlarken, FTSE 100 %0,11, CAC 40 %0,28, DAX %0,58 değer kazandı. Euro Stoxx 50 endeksinde işlem gören 10 sektörün 8'i değer kazanırken, en çok primlenenler %1,48'de bilgi teknolojileri, %1,35'le iletişim servisleri ve %0,87 ile finans oldu. En çok değer kaybeden sektörler ise %0,11 ile temel tüketim ve %1,31 ile altyapıydı. Seans içerisinde iki yönde de fiyatlanan Amerika hisse senedi piyasaları bugün açıklanacak veri öncesinde karışık bir görünümle seansı sonlandırdı. S&P 500 %0,03 primlenerek 6068 seviyesinde seansı sonlandırırken Dow Jones %0,28 primlendi. Öte yandan Nasdaq %0,36 değer kaybetti. S&P 500 endeksinde 8 sektör değer kazanırken 3 sektör değer kaybetti. En çok primlenenler %0,91 ile temel tüketim, %0,76 ile enerji ve %0,56 ile emlak olurken en çok değer kaybedenler %1,23 ile takdirsel tüketim, %0,22 ile sağlık ve %0,13 ile iletişim servisleri oldu. Bugün Amerika tarafında tüfe verileri karşılanacak. Avrupa tarafında ise İtalya sanayi üretimi verileri takip edilecek. Powell'ın faiz indiriminde sabırlı olacağız açıklaması tahvil getirilerinin yükselmesine, doların ise zayıflamasına neden oldu. Dolar endeksi %0,36 düşüşle 107,92 seviyesine geriledi. G10 para birimleri arasında en çok değer kaybeden para birimleri ise Japon yeni ve İsviçre frangı oldu. Dolar Japon yeni paritesi %0,36 yükselişte 152,56, dolar İsviçre frangı paritesi ise %0,20 yükselişte 0,9132 seviyesinde işlem gördü. İsveç kronu ise en çok değer kazanan para birimi oldu. Dolar İsveç kronu paritesi %0,65 düşüşte 1854 seviyesine geriledi. Onu dolar karşısında %0,61 değer kazanan sterlin izledi. Euro dolar paritesi ise %0,56 artışla 1,0365 seviyesine yükseldi.
Powell'ın faiz indirimlerine dair yaptığı temkinli açıklamalar nedeniyle Amerikan tahvil getirileri verim eğrisi boyunca yükseldi. 2 yıl vadeli tahvil getirisi 1 baz puan artışla %4.28 seviyesine yükselirken, 10 yıl vadeli tahvil getirisi yaklaşık 4 baz puan artışla %4.53 seviyesine yükseldi. Avrupa tahvillerinde ise daha belirgin bir satış baskısı takip edildi. Amerikan tahvillerindeki baskı gelişen ülke euro tahvillerine de yansıdı. Türk Hazine Euro tahvillerinin getirileri de verim eğrisi boyunca yükseldi. 2 yıl vadeli kıymetin getirisi 5 baz puan artışla %5.57, 10 yıl vadeli kıymetin getirisi ise 3.6 baz puan artışla %7.28 seviyesinde günü tamamladı. 5 yıl vadeli risk primi ise 253 seviyesinde yatay kapandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.